Evet arkadaşlar, elektrik alan örnek ve soru çözümlerinin ilk örneğiyle beraberiz. Elektrik konu anlatımında bölümünde lütfen elektrik konu anlatımından sonra bu örneklere muhakkak bakalım. Soru çözümlerinde de tabii ki farklı farklı örneklerimiz olacaktır. Ama konuyu pekiştirmek açısından bu örneklerin incelenmesinde yarar var. Sorumuz şöyle: Q1, Q2 ve Q3 yükleri var. Siz soruyu siz de okuyun. K noktasında bileşke elektrik alanı sıfırmış. Yükler arasındaki ilişki sorulmakta. Hemen bakalım. Şimdi ben Q1'in K noktasında yaratmış olduğu elektrik alanı şu şekilde gösteriyorum. Q2'yi de K noktasında yaratmış olduğu elektrik alanı bu şekilde gösteriyorum. Q3'ün de K noktasında yaratmış olduğu elektrik alanı da bu şekilde gösteriyorum. Vektörel toplam sıfırdır. Yani buradaki 3 vektörün toplamı sıfır olacaktır. Şimdi Q1 ile Q2'yi kıyaslayalım. Q2 yazıyorum buraya. Q1. Eğer ikisinin de yaratmış olduğu elektrik alanının büyüklükleri aynıysa tabii ki sonuç olarak Q2 de Q1'den büyük olacaktır. Çünkü ters orantı söz konusudur aralarında. Bunu bulduk. Tek seçenek D gibi gözüküyor. Ama biz gene de Q1 ile Q3 arasındaki ilişkiye de bakalım. Buna ben 2E dersem buna ne diyeceğim? Kök 2E demek durumundayım. 2E'yi yazıyorum. 2E de K Q 3 bölü 2'nin karesi diye yazdım. Bunu da kök 2E diye yazdım. Taraf tarafa oranladığım zaman K Q1 bölü nedir uzaklığı? Kök 2'dir. Bunun karesini almak durumundayım. Yani Q3 ile Q1'i vektörel olarak kıyaslamadan önce büyüklüklerinin oranlarını yazıyorum. Buradan E'ler, K'lar, Q, tabii ki Q3'ler götürmüyor. Yani netice olarak 2 bölü kök 2 eşittir Q3 bölü 4 çarpı 2 bölü Q1. Buradan Q3 bölü Q1 ne çıkacaktır? 4 bölü kök 2 çıkacaktır. Yani sonuç olarak da Q3 de Q1'den büyük çıkacaktır. Yani yanıtımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, ikinci örnekteyiz arkadaşlar. Elektrik yükleri artı Q olan bir de eksi Q olan noktasal iki cisim O merkezli yarım çember üzerindeki KL noktalarına yerleştirilmişler. O noktasındaki bileşke elektrik alan şiddeti E'ymiş. K noktasındaki yük yarım çember üzerinde ok yönünde hareket ettirilirse M noktasına getirilirken E için ne söylenebilir deniyor. Şimdi eksi Q'nun ve artı Q'nun O noktasındaki yarattıkları elektrik alanların şiddetleri aynıdır diye biliyoruz.
Artı Q burada artı bir yük var diye düşünüyoruz. Burada şu aşağıdaki oku yarattı. Eksi Q da yukarıdaki oku yarattı. Şu an maksimum durumdalar. Şimdi ben şu noktaya getirdim artı Q'mu. Burada yarattığı elektrik alan şu doğrultuda. Bunu alıp iki vektörü uçuca ekleyip topladığımda şöyle bir vektör meydana getirdi. Diğer ikisinin toplamından daha küçüktür. Daha da ileri götürdüm. Yani şu noktaya getirdim. Burada şimdi silelim. Eksi Q'nun O noktasındakini şöyle yaptık. Artık cismimiz burada. Yani artı Q buraya yerleştirilmiş durumda. Şu şekilde bir elektrik alan meydana getirdi. Bunların ikisinin bileşkesi artık şu doğrultuda. Yani artık kök 2 uzunluğunda. Buna E, buna E dersem E kök 2 oldu. Yani 1,41 E, yani 2E'den artık daha da küçüldü. Bir öncekinden daha da küçüldü. M'ye eğer getirirsek bu sefer de silmeden yapıyorum. Şu şekilde bir elektrik alan meydana getirdi. Artık bu şekilde bir elektrik alan getirdiğimde bunu buraya taşıdığımda gitgide artık benim elektrik alanım küçülmeye başlamıştır. Daha da küçülmüştür. Yani K'dan bu hat boyunca buraya doğru ilerlerken devamlı bileşke elektrik alanımın boyu kısalmaktadır. Yani sürekli azalmaktadır arkadaşlar. O yüzden yanıtımız B seçeneğidir. Üçüncü örnekteyiz. Noktasal artı Q, eksi 4Q, eksi Q yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre bu yüklerin K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanının büyüklüğü kaç KQ bölü D kareye eşittir deniyor. Şimdi arkadaşlar eksi 4Q'nun oluşturduğu elektrik alanı ve yönünü yazıyorum. E1 eşittir eksi 4KQ bölü uzaklığımız nedir? 2D'nin karesi 4D karedir. Sadeleştirme işlemi neticesinde eksi KQ bölü D kare diyorum. E2'nin bunun tabii ki yönü ne tarafa doğru olacak? Yukarı doğru. E2'yi yazıyorum. Bunu hangisi için yazacağım? Bunun için E2 yazayım. Soldaki için de sağdaki için de E3 yazayım. E2'nin yönü burada artı 1 olduğunu düşünerek bu tarafa doğru olduğunu düşünüyoruz. Bunu da KQ bölü uzaklığımız nedir? D'nin karesi. E3 ne tarafa doğru? Tabii ki bu bu tarafa doğru. E3'ü de yazıyorum. O da K eksi KQ bölü D kare. Bu da aynı yöne. İki tane aynı yöne Vektörümüz var. KQ bölü D kareye ben ne diyorum? İkisine de A diyelim. A diyelim. Bununla bunun toplamı şöyle bir vektör olacak. 2A. Yukarıya doğru da ne olacak? Yukarı doğru da A olacak. Bu iki vektörün bileşkesi kök 5 A olacak. A'ya ne demiştik? Kök 5 KQ bölü D karedir. Yani cevabımız budur. O da D şıkkıdır arkadaşlar. Yani burada yapmış olduğum negatifleri filan pozitifleri bir kenara bırakın. Burada neyi sormaktadır? Büyüklüğünü sormaktadır. E1'in yani buna 1 dedim. Buna 2 dedim. Buna da 3 dedim. E1'inkinin yukarı doğru olduğunu KQ bölü D kareden buldum. Eksi. 2'nin KQ bölü D kare olduğunu gene buldum. K noktasına göre. Artı 1 yük olduğunu düşünerek. E3'ü de yani 3 numaralı yük eksi Q'nun da eksi KQ bölü D kare onu da A olarak bulursak 2A A kök 5A oldu. Cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü örnekteyiz. 3 tane yük sistemi var. Birbirinin etki alanı dışındadır yük sistemleri. Buna göre hangi sistemlerde yükleri birleştiren kesikli çizgi üzerinde ve yükler arasında elektrik alan sıfır olabilir deniyor. Şimdi bunu bulabilmek için ikisinin arasına artı bir yükü koyduğumuzda şöyle bir yere koyalım. Buradaki elektrik alan ne tarafa doğru olacak? Bu tarafa doğru. Eksi Q'nun yarattığı o da bu tarafa doğru olacak. Ve bunun ikisinin herhangi bir noktasında elektrik alanının yönü daima eksiye doğru olacağı için hiçbir zaman sıfır olamayacak arkadaşlar. Yani bunun gene tam orta noktasında olduğunu düşünürsek ki öyle yapabiliriz. Buna E diyebilirsek, buna da E diyebilirsek sonuç olarak ikisinin toplamı 2E olacaktır. Peki artı Q ile gene artı Q'nun sisteminin oluşturduğu burada sağa doğru, artı Q'nun bu noktada oluşturduğu bu da sola doğru. O zaman her ikisi de toplamları da bunların sıfır olabilecek. Peki 3 numaralıya bakalım. Yani burada bize sorulan hangi sistemlerde yükleri birleştiren kesikli çizgi üzerinde ve yükler arasındaki elektrik alan sıfır olabilirdi. Şimdi eksi Q'ya eksi 3Q var. Sonuç olarak biz burada eksi Q'ya daha yakın bir nokta almak durumundayız. Çünkü eksi 3Q'nun bu noktada yaptığı elektrik alanının yönü bu tarafa doğru.
Burada da bu tarafa doğrudur. Eksiye yakın noktadadır. Çünkü daima küçük olana yakın olacaktır. Uzaklığın karesiydi. Dolayısıyla küçük olana yakın ama aralarında <clears throat> tabii ki bir mesafe var. Sonuç olarak ikisinin arasında herhangi bir noktada, ya herhangi bir nokta demeyelim, buna daha yakın bir mesafede elektrik alan, bileşke elektrik alan 0 olabilecek. Sonuç olarak 3'te 0 olabilecek ve 2'de 0 olabilecek arkadaşlar. Yanıtımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 5. ve son soru. Bu soruyla beraber soru çözümleri bitmiş olacak tabii ki konu anlatımının kısmının. Ama siz soru çözümleri bölümünde diğer sorulara muhakkak bakın. Bunlar konuyla bir bütünlük oluşturması açısından yapılan örneklerdi. Şimdi iç içe geçmiş yarıçapları R ve 3R olan O merkezli eksi Q ile eksi 3Q yüklü iletken X ve Y küreleri KL noktalarında oluşturdukları elektrik alan şiddetleri sorulmakta. Hemen yazmaya başlayalım. EK neydi? K eksi Q bölü K'nın uzaklığı, merkeze olan uzaklığı 2R'dir. Onu yazıyorum. Buradan eksi KQ bölü 4R kare olarak buldum. Şimdi L'ye bakacağım. L'de de K. Şimdi Q olarak ne almam gerekli? Her ikisini sanki merkezde toplanmış gibi düşünerek eksi Q artı eksi 3Q bölü ne diyorum? L'nin uzaklığı neydi? 4R'ydi. 4R'nin karesi. Buradan matematiksel işlemleri yaparsak eksi 4KQ bölü 16R kareden bu da eksi KQ bölü 4R kare çıkar. EK bölü EL'yi yazarsak eksi KQ bölü 4R kare bölü eksi KQ bölü gene 4R kare. Buradan cevabımız 1 çıkacaktır arkadaşlar. Yanıtımız C seçeneğidir. Yani burada yapmış olduğumuz şey biliyoruz Q ile eksi 3Q'yu toplamak. Yani ikisinin de merkezde olduğunu düşünerek hareket ediyoruz. Yanıtımız dediğim gibi C seçeneğidir arkadaşlar.